Merhabalar. Ee, Ben Yusuf Yeşil, İstanbul Tıp Fakültesi'nde e, tıbbi biyokimyada e, uzmanlığımı yapıyorum. Aynı zamanda da yaklaşık altı senedir sağlık teknolojisi üzerine çalışan bir girişimin e, kuruculuğunu yapıyorum. Bugün sizlerle birlikte ilk olarak dijital sağlığı biraz daha inceleyip sonrasında mobil sağlık ve mobil sağlıkla ilgili bazı verileri aktarıp sonra da yaptığımız çalışmalardan bahsedeceğim kısaca. Ee, Öncelikle buradaki gördüğünüz küme aslında hasta, hasta merkezli yaklaşımı temsil ediyor. Biz burada işte hastayı merkeze koyduğumuzda etrafında sağlık profesyoneli ve sağlık organizasyonunu görebiliyoruz. Burada bu tool'ları farklı seviyelerde kullanabiliyoruz, yani bu teknolojileri. En fazla mesela hasta özelinde, hastanın etrafında hastaların birbiri arasındaki iletişimi için veya hastanın sağlık profesyoneliyle veya sağlık organizasyonuyla iletişimi için veya hastanın e, çeşitli giyilebilir cihazlarla, uygulamalarla e, kendi sağlığını takip edebilmesi ve yönetebilmesi için aslında bu teknolojileri kullanabiliyoruz. E, Bir dış çevreye geçtiğimizde de profesyoneller kullanabiliyor. Yani bu profesyonel hem kendi sağlık e, uzmanlık sonrası eğitimlerinde veya uzmanlık öğrencisindeki, öncesindeki eğitimleri için veya giyilebilir cihazlar yardımıyla hastanın e, monitorizasyonunu sağlamak için veya verdiği kararlarda tanı olsun, tedavi olsun veya prognozla ilgili bu kararlarda karar destek e, olarak alabilmek için, e, destek alabilmek için e, bu teknolojileri kullanabiliyoruz. Organizasyon e, e, temelinde baktığımızda da organizasyon olarak en fazla bu sistemlerin kullanılmasının amacı da verimliliği sağlayabilmek. Hem zaman olarak hem maliyet olarak hem de belli bir kalite standardını e, tüm merkezlerde aynı anda uygulay- uygulayabilmek. Burada tabii en önemli noktalardan biri de burada elektronik sağlık kayıtları oluyor. Gördüğünüz gibi bu çemberlerin içerisinde bu veri akışını sağlamak da önemli. Bu veri akışı ne kadar düzgün olursa bu sayede buradaki organ, buradaki iletişim, buradaki hastanın verilerini yönetmek o kadar kolaylaşıyor ki beş G'nin az önce bahsedildiği gibi burada katkısı olabilir. Burada dijital sağlıkla ilgili birçok farklı küme var gördüğünüz gibi. Health I T var, monitor, monitoring araçları var, görüntülemeler var, büyük veri var, health fitness tarafı var, oyunlaştırma tarafı var. Çok farklı kümelerden oluşan bir aslında küme ve bu kümelerin hepsi aslında bahsettiğimiz gibi dijital sağlığı oluşturuyor. Burada mobil sağlık tarafında biz bu mobil sağlık araçlarını niçin kullanıyoruz? Aslında dört temel başlıkta inceleyebiliriz. Bunların en başında tedavinin yönetimi var. Yani özellikle hek-, hasta hekimin yanına gidiyor, bir kronik hastalığı var. Bu kronik hastalıkla ilgili bir tedavi düzenleniyor ama bildiğiniz gibi kronik hastalıklar tek o an e, çözülen e, durumlar değil. Yani multiple vizitler, uzun süreli takipler gerektiriyor. Bu takiplerin e, yönetiminde buna özelleşmiş, yani hastalık özelinde özelleşmiş çeşitli uygulamalarla birlikte bu hastalığın yönetimi daha kolaylaşabiliyor. Hastanın durumunda bir değişiklik olduğunda hekimle daha iyi kontrol edilebiliyor veya hekim bir sonraki vizite kadar bazı verileri istediyse bu veriler o uygulama içerisinde depolanabiliyor. Ee, bu gibi faydalar oluyor. Özellikle diyabet alanında çok fazla, yani veya, veya kalp hastalıkları tarafında e, bu gibi uygulamalar var. Ee, izlem tarafında yine aslında tedavi yönetimiyle benzer, yani az önce bahsettiklerimle benzer ama özellikle Giyilebilir cihazlar yardımıyla, ki bu alanda da çok farklı e, araçlar var. Gerek şeker takipleri, E K G, E E G, mobil e, holter cihazları olabiliyor. E, veya çeşitli başka sensörler de buradaki izlem sayesinde bu veriler anlık olarak kaydedilebiliyor veya iletilebiliyor. E, veya siz e, bir hasta olarak hekiminizle e, tamamen uzaktan bir şekilde görüntülü, sesli veya mesajla, farklı yollarla iletişime geçebiliyorsunuz ve bu takibi sağlayabiliyorsunuz. Onun dışında wellness ve fitness amaçlı, yani sağlığı hastalık özelinde veya hastalık ortaya çıkmadan önce daha koruma, promotion dediğimiz tarafta e, sağlığı korumak için aslında bazı tool'lar var ve bu tool'ların çoğunu aslında günümüzde kullanıyoruz. Hatta telefonlara default olarak, varsayılan olarak bazı uygulamalarda mesela oluyor. Samsung Health gibi, Apple Health gibi. E, Bunlar yardımıyla bazı parametrelerimizi buradan da takip edebiliyoruz. Onun dışında Türkiye'de çok fazla örneği yok ama özellikle yurt dışında klinik çalışmalara katılabiliyorsunuz e, mobil cihazlar yardımıyla ve bazı verilerinizi bu klinik çalışmalarda e, sağlayabiliyorsunuz bu verileri ve bu veriler üzerinden de çeşitli bazı ödüller alabiliyorsunuz. Böyle sistemler var. E, onun dışında trend olarak baktığımızda bu trendlerde, yani bizim sağlık hizmetlerini sunmamızda nasıl trendler var? Bu trendler nasıl değiştiriyor? En başta aslında yeniden şekilleniyor. Yani özellikle mobil kullanımı, veriyi daha iyi kullanabilmemiz de cloud sistemler, bulut sistemlerle birlikte aslında burada bir dönüşüm geçiriyor bizim verdiğimiz hizmetler, sağlık hizmeti. Ee, ve bu sağlık hizmeti gittikçe yayılıyor. Yani sadece sağlık kuruluşunda fiziksel olarak bir binada değil, aynı zamanda o binanın dışında da insanlara, hastalara erişebilmemiz ve takip edebilmemizi sağlıyor ki az önce bahsettiğim gibi özellikle uzaktan takip araçları bunu sağlıyor. Onun dışında bir yandan da teknoloji gelişiyor. Mesela beş G konuşuldu az önce, arttırılmış gerçeklik, yapay zeka veya bulut teknolojileri konuşuluyor. Bunların bir yandan da praktise, prat, e, pratiğe dönüşmesi gerekiyor. Yani tüm teknolojiler kendi içinde bir teknoloji, bir teknik altyapı barındırıyor. Ama bu altyapının en uygun şekilde uygulanabilmesi için de orada özellikle e, sağlık tarafı ve mühendislik tarafının çok iyi bir işbirliği yaparak bunları e, e, pratiğe dönüştürebilmek gerekiyor. Onun dışında bir trend olan Trend olan konulardan bir tanesi de ayna dünyalar aslında. Yani biz e, özellikle burada klinik çalışmalarda çok e, ön plana çıkan konulardan biri. Yani bir klinik çalışma yaparken e, o e, illa gerçek ortamda denemekten ziyade oradaki ön çalışmaları daha e, benzer gerçek dünyayı simüle eden ortamlarda çalışabilme. E, bunun için mesela yapay organların geliştirme amaçlarından bir tanesi de bu aslında. E, bu e, deneyleri bu yapay organlar üzerinde ilk olarak test edebilme veya cerrahi simülasyonları veya eğitim simülasyonlarını da bu çerçeveye koyabiliriz. Yani gerçek dünyanın kopyasını alarak bu kopya üzerinden eğitim veya çeşitli faaliyetler gösterebilmek ki e, ayna dünyalar çok popüler. Hatta Amerika'da sağlık yöneticilerinin yüzde altmış altısı önümüzdeki üç yılda, yani çok da uzun bir sürede değil, bununla ilgili yatırım yapmayı düşünüyor. Ee, burada biraz daha virtual care tarafına, yani sanal e, bu sağlık hizmetlerini sağlama tarafına geçtiğimizde de bu Accenture'ın dijital sağlık anketinden aldığım bir e, grafik. Bununla ilgili birkaç grafik daha var. Bu grafikte mesela bu hizmetlere, yani uzaktan sağlığa hangi jenerasyonların ne kadar adapte olabildiği ile ilgili bir veri. Burada gördüğünüz gibi Özellikle Z jenerasyonu ve milenyumlarda ve millennials'larda daha fazla bir adaptasyon var. Burada da bu teknolojilere güven, güvenle ilgili bir çalışma yapılmış ve bu güven çerçevesinde insanlar aslında en fazla sağlıkla ilgili bilgilerde gittikleri hastaneye güveniyor doğal olarak. Doktoruna güveniyor, eczacısına güveniyor veya laboratuvar testlerine güveniyor ama özellikle devletin kendisine veya teknoloji firmalarına güven çok daha düşük bu çalışmaya göre. Pardon. Bir de insanlar neden bu hizmetleri kullanıyor? Yani hastalar e, bu hizmetlere neden e, ihtiyaç duyuyor? Burada en büyük ihtiyaç aslında baktığınızda genel olarak sağlık ve wellness'la ilgili tavsiyeler almak. Yani baktığınızda aslında şu an piyasadaki uygulamaların çoğu daha çok e, uzaktan hekimi, hekimle hastayı bir araya getirme, hastanın şikayeti üzerinden bir yönlendirme yapabilme üzerine ama baktığımızda aslında yüzde kırk dördü e, çerçevesinde, yani hastanın istekleri arasında. E, burada gördüğünüz gibi farklı e, kırılımları da var yine bu verinin. Buradaki en büyük endişeler, yani hastaların bu hizmetleri kullanırken, yani siz bir, bir uygulama geliştirdiniz veya bir hizmet geliştirdiniz. Bu hizmeti kullanmasındaki en büyük endişe aslında hastaların bu noktada bu verilerin gizliliği ve güvenliği nasıl sağlanıyor? Benim verilerim çalınırsa, bir tarafına ele geçirirse ne olur? Çünkü çok hassas bir veriden bahsediyoruz. O yüzden aslında en büyük endişeler genelde bunlar oluyor. Ve ikinci endişe de genellikle bu servis, yani siz bir sonuçta bir servis sağlıyorsunuz. Bu servisin kalitesinden nasıl emin olabilirim? Yani güvenliğinden nasıl ona emin olabilirim? Mesela siz bir bilgi veriyorsanız bu bilginin doğruluğu nereden geliyor? Veya bu geliştiren bu bilgiyi veya bu servisi geliştiren ekip kimler? Bu aslında hastalar tarafından yine sorgulanan şeyler oluyor. Burada baktığımızda herhangi bir, aslında bu biraz daha yapay zeka tarafına kayıyor. Yani siz bir bilgiden, e, bilgiden yola çıkan bir servis, bir ürün geliştirecek olduğunuzda sağlıkla ilgili veya piyasadaki bu, bu tarz uygulamalara baktığınızda, dijital sağlık uygulamalarına bir veriden yola çıkıyor aslında ki bu veriler aslında insan vücudunda çok farklı veri tipleri var. Yani genomik veriler olabilir, aile öyküsü olabilir, yaş, cinsiyet gibi e, temel e, bilgiler olabilir veya E, mikrobiyom bilgileri, yani birçok farklı bilgi var aslında. Bu bilgileri biz bir şekilde işleyerek aslında kişiye veya e, sağlık uzmanına veya sisteme bir e, destek vermeye çalışıyoruz. E, bu desteğin de seviyeleri dediğim gibi çok farklı şekilde değişiyor. Burada özellikle yapay zeka ile ilgili limitasyonlar bunlar. Yani diyelim siz o verileri kullanarak bir servis geliştirdiniz, bir hizmet geliştirdiniz. Bu hizmeti sunarken e, farklı problemler ortaya çıkıyor ki bu problemlerin aslında en fazla konuşulanı şu an e, açıklanabilirlik. Yani black box. Yani sonuçta siz orada o veriyi işlerken matematiksel bir şeyler yazıyorsunuz. Ya daha doğrusu yazmıyorsunuz, makine öğreniyor genellikle. E, eğer feature'ı belirtmiyor, belirtmiyorsanız. Ve buradaki öğrendiği şeyi neye göre karar veriyor onu açıklamakta aslında bu sistemler biraz yetersiz kalıyor ki bu şu an günümüzde yapay zeka sistemlerinin sağlıkta kullanılmasında en büyük e, klinisyenler tarafından dile getiren endişelerden biri. E, onun dışında çok yüksek miktarda veri gerektiriyor. Genellenebilirliği problem oluyor. Yani çok spesifik bir case üzerine çalışıyorsunuz siz. E, ama o durumun e, etrafında farklı durumlarda, farklı kondisyonlarda e, yorum yapmada e, yetersiz kalabiliyor.
Ee, onun dışında yapay zeka tarafında çok farklı bildiğiniz gibi çalışma alanı var ama en fazla görüntü tabanlı e, çalışmalar yapılıyor ki burada yapılan yayınlar var. Yayınlara baktığımızda en fazla aslında yapay zeka tarafında çalışma yapılanlar patoloji, radyoloji, e, genel cerrahi, psikiyatri şeklinde devam ediyor ki psikiyatri burada N L P'nin sık kullanıldığı alanlardan biri diğerlerinden farklı olarak. Ee, sağlık özelinde yapay zekanın kısıtlamalarına baktığımızda da ya en büyük e, buradaki bahsedilecek şeylerden biri aslında verilerin kör ve güvenilir olmaması. Yani sonuçta mesela ben de tezimde, tezimde de yine gerçek veri üzerine çalışıyorum, hastane verisi üzerine. Yani bir bakıyorsunuz veriye, tamam çok güzel, çok büyük veriler var ama bu verilerin nasıl üretildiği çok önemli. Yani sonuçta bir uzman başka bir şekilde, bir uzman başka bir şekilde o veriyi etiketliyorsa veya üret-, üretiyorsa orada bir standartizasyon problemi olabiliyor. E, o yüzden burada hem o verinin, o verinin kalitesini arttırabilmek hem de orada klinik olarak anlamsız bir veri üzerine bir sistem geliştirmemeniz gerekiyor. Yani gerçekten oradaki anlamı iyi kurabilmek gerekiyor. Ee, ki günümüzdeki sağlık veri, yani sağlık sistemindeki verilerde en büyük problemlerden biri de genellikle geri ödeme ile ilgili veya zaman kısıtlılığı ile ilgili oradaki etiketlemelerin, bilgilerin, e, biraz daha yüzeyel girilmesi olabiliyor. Ee, Black Box'tan bahsettim. Yani kapalı bir kutu içerisinde bu yapay zeka sistemleri çalışıyor ki bu kapalı kutuyu açabilmek önemli. Oradaki analizin sonucunu nasıl verdiğini açıklayabilmesi önemli. Ama bir yandan da ön yargı var. Ön yargının da sebebi sonuçta bu veriler tamamen insan üretimi veriler. Yani eğitimde kullandığınız ve insan üretimi olan verilerde de doğal olarak bir ön yargı içerebiliyor. Bu ön yargı filtrelenmeden direkt model tarafından öğrenilebiliyor ve sizin geliştirdiğiniz hizmet aslında insana ait, o, onu veriyi üretenlerin ön yargısını taşıyabiliyor. Ee, bu özellikle e, Amerika'da ırkla ilgili ön yargılar e, çok büyük bu sistemlerle ilgili problem yapıp, oluşturabiliyor ki mesela Twitter'ın da bir botu vardı, e, siz de görmüşsünüz, pardon Microsoft'un olabilir. E, bu bot tamamen Twitter üzerindeki söylemlerden edinilerek e, kendini geliştirmişti, öğrenmişti daha doğrusu ve sonrasında bazı ırkçı e, attığı tweetler sebebiyle kapatılmıştı. Yani sonuçta insanlardan öğrenilen sistemlerde eğer bu bias'ler içeriyorsa veri, bu bias aynı şekilde e, sistemlere de geçebiliyor. Ee, onun dışında biz neler yapıyoruz? Yani hem kişisel olarak yapay zeka ilgiliyim hem de e, girişim olarak bazı çalışmalar yapıyoruz. Az önce beş G konuşulurken çok tesadüf oldu. Yani sanki konuşmuşuz gibi. E, faranjit e, görüntülerini e, doktora gösterebiliriz, oradan analiz sonuçlarını alabiliriz diye. Bizim de bunun üzerine geliştirdiğimiz bir ürün vardı, e, Fluya isminde. Burada mesela boğaz görüntüleri üzerinde e, bildiğiniz gibi e, faranjitin en sık sebeplerinden birisi viral faranjitler. Ve ikinci olarak aslında çocuklarda daha sık olmak koşuluyla özellikle bakteriyel faranjitler de olabiliyor ki bakteriyel tonsilofaranjitler antibiyotik kullanımı gerektiriyor. O yüzden bizim de burada geliştirdiğimiz üründe aslında boğaz görüntüleri üzerinden kişinin bakteriyel bir tonsilofaranjiti var mı veya virale mi daha yakın, bunu aslında anlayabilmek ve bunun üzerinden aslında kişiye bir öneri verecek bir mobil uygulama e, geliştirmiştik. Sonrasında farklı projelerimiz oldu. E, Farklı alanlarda, sağlığın farklı alanlarda projeler geliştirdik. Bazılarını yayınladık, bazıları geliştirme sürecinde kaldı ve en son aslında yaklaşık bir beş altı ay önce e, tüm bu projeleri tek bir çatı altına topladık ve tek bir uygulama üzerine çalışıyoruz şu an. O uygulamada Yeşil Health isimli bir uygulama ve burada aslında amaçladığımız şeylerden biri, yani özellikle o e, önceki verdiğim verilerden birinde, yani insanlar aslında e, sağlığı promote etme ile ilgili, geliştirme, koruma ve geliştirme tarafıyla ilgili aslında bu hizmetlere daha çok ihtiyaç duyuyor. Ve biz de özellikle bu tarafta e, kişinin sağlığını bütüncül olarak değerlendirebileceği, takip edebileceği bir platform aslında oluşturuyoruz. Ve aynı zamanda da bir sağlık koçuyla onu eşleştirip o sağlık koçuyla sağlığını mesaj üzerinden text yardımıyla yönetebilmesini sağlıyoruz. Bunları geçiyorum. Bunlar mesela uygulamadan e, şey ekran görüntüleri. Mesela kategorisini seçiyor. Bu kat, ilgilenmek istediği kategorileri. Bu kategoriler üzerinde çeşitli sorular sorarak onu anlamaya çalışıyoruz. O anki alışkanlıklarını ne kadar optimum yapıyor. Bunun üzerine çeşitli öneriler veriyoruz. Bu öneriler üzerinden kendisi planlar yapabiliyor ve e, tüm bu süreçler içerisinde de sağlık koçuna bağlanabiliyor. E, aynı zamanda bir symptom checker var uygulama içerisinde. Bu taraf özellikle yapay zeka motorunun çok güçlü olduğu bir taraf. E, Bu tarafta kişi herhangi bir şikayeti olduğunda aslında diğer semptom checker'lara benzer bir şekilde bir şikayeti olduğunda bu şikayetin üzerinden e, analiz ederek kişinin hastalığını tahmin etmeye çalışıyoruz. Bu niye önemli? Çünkü kişi o an o hastalığın, yani en olası hastalığını bilirse buna göre yönlenilebilir. Acil veya acil değil veya hangi branşa gitmeliyim konularında. O yüzden e, bunun üzerinde de geliştirdiğimiz bir bot var. Aynı zamanda hastanın, hastalığın bazı profillerini de veriyoruz, kişiyi daha iyi bilgilendirebilmek için. Ve az önce bahsettiğim Flu A I'daki o boğaz görüntüsü modülünde yine bu e, Symptom Checker'ın içine implement ediyoruz. E, aynı zamanda biraz da e, sağlık tarafında doğru bilgi ulaştırabilmek için de özellikle web sitesi tarafında bir kütüphane kuruyoruz. Bu kütüphane içerisinde o e, on altı yaklaşık ana kategorimiz var. Bu kategorilerin içerisinde yani farklı uyku gibi, beslenme gibi, aktivite gibi bu alanlarda kişiye doğru bilgiler ulaştıracak e, bilgiler sunuyoruz. Ve onun yanında da bir de A R Library dediğimiz arttırılmış gerçek destekli bir library var. Burada da e, belli başlı temel sistemlerin E, sağlıklı ve sağlıksız hallerini, simülasyonlarını ve bu sağlıklı sağlıksız hallerine neler, hangi alışkanlıklar etki ediyor bunu gösterebilmek aslında biraz daha kişiyi bilinçlendirmek için aslında e, geliştirdiğimiz bir kütüphane. Mesela burada örnek bir görüntü var. Örneğin bu akciğer modeli, e, az önceki sayfada girebiliyorsunuz aynı şekilde ve bu akciğer modelini direkt gerçek ortam üzerinde görebiliyorsunuz. Bu tabii sağlıklı olanı, sağlıksız halini görebiliyorsunuz veya ileride sigara içen, içmeyen gibi farklı böyle simülasyonları. Aslında biraz daha yapmak istediğim şey orada dijital e, twin, yani e, e, tamamen dijital bir ikiz oluşturabilme ve onu simüle ederek kişiye o anki durumu hakkında daha gerçekçi bir e, gösterim sağlayabilme. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, herhangi bir sorunuz olursa e, mail adresinden ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.
Evet, <clears throat> bu zihin açıcı konuşması için değerli Doktor Yusuf Yeşil'e teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ne demek?
Ee, benim size bir sorum var. Bu mobil uygulamaları daha çok hastalara yönelik mi dizayn ediyorsunuz ya da topluma yönelik mi, yoksa sağlık profesyonellerine yönelik mi? Nasıl bir düşünce var kafanızda?
Hı hı. Ee, Bizim geliştirdiğimiz taraf, yani bizim daha çok odaklandığımız taraf direkt hastaya yönelik uygulamalar. Ama bu sistemler tabii ki de sağlık profesyoneline veya sağlık sistemine yönelik de geliştirilebiliyor. Ee, ama biz daha çok e, hasta tarafında odaklandık. Yani o tarafın deneyimine, o tarafın e, tecrübesine daha fazla odaklandık. E, o alanda da tecrübemiz olduğu için bu şekilde. Yani daha çok hasta yönelik.
Peki bir uygulama indirmek hep zor diye bahsedilir.
Evet.
Yani bugün en büyük avantajları e, sunan alışveriş uygulamaları bile e, bir kişiyi birim maliyet olarak hani o app'i indirtebilmek için çok büyük paralar harcıyorlar.
Evet.
Siz burada bu engeli nasıl aşmayı düşünüyorsunuz?
Hı hı. Aslında çok güzel bir noktaya e, parmak bastınız. Bizim de aslında e, bahsetmiştim. Farklı uygulamalar geliştirdik. O, o projeler aynı anda e, devam ediyordu. Ve bir noktadan sonra tek bir uygulamaya dönmemizin amacı bu oldu. Yani dünyada süper app denilen bir konsept var. Ee, özellikle Çin pazarında, Asya pazarında popülerleşen ve günümüzde de Getir gibi e, farklı uygulamalarda bunun aslında örneklerini de görüyoruz.
Evet.
Tek bir uygulama üzerinden birçok işlevi yapabiliyorsunuz. Aslında bu süper app'lerin e, gelişme mantığındaki en büyük sebeplerden biri de kullanıcıların yaşadığı bu problemler. Yani farklı uygulamalar var. Ben hepsini aynı anda kuracağım, tek tek hepsine gireceğim, bakacağım. Onun yerine tek bir uygulama kullanayım, hepsini e, aynı anda e, e, halledebileyim diye düşünüyor. E, o yüzden de aslında bizim bu uygulamaya geçmemizdeki amaç da bu oldu. Yani kişinin tek bir noktadan sağlığını hem e, sağlığını koruma ve geliştirme ile ilgili öneriler alması, yönetebilmesi, hem de herhangi bir şikayeti olduğunda sağlık merkezine yönlendirebilmek doğru şekilde. Ondan sonrasında çok fazla biz şu an karışmıyoruz. Yani onunla ilgili farklı servisler var, e, fiziksel zaten e, sağlık hizmetleri var. Ama biz o noktada kişiyi doğru yönlendirebilmek adına birçok farklı noktada ona yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet. Başarılar diliyorum size uygulamanızda.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoşça kalın.